Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mayıs'ın dokuzunda olan Brawl Talk hakkında önceden bilgi vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak Mayıs'ın dokuzunda olacak, yani iki gün sonra yayınlanacak Brawl Talk hakkında ilk önceden gösterilen sneak peek şu: Remodel Pam. Bizim bildiğimiz Pam karakteri var ya, o remodel olacak, yani yenilenecek. Ve şöyle bir şey var. Şimdi Pam'in skin'i yok ya. Remodelle birlikte birlikte, birlikte büyük ihtimalle Pam'e skin gelecek. Çünkü hangi karakter şimdiye kadar remodel olduysa ona skin geldi. Pam'e de bir skin gelebilir. İnternette şöyle haberler var. Yok hemşire Pam, yok o Pam. Böyle bir şey olmayabilir. Çünkü Supercell böyle şeyleri çok sevmiyor. Ama şöyle bir şey var. A, e, Avustralya'da, Avustralya'da yangın çıkmıştı ve Avustralya'yı ilgilendiren bir konuda Supercell onlara yardım etmek için bir skin, skin çıkarmıştı ve kazancın belli bir kısmını onlara vermişti. Şimdi de koronavirüsü var bildiğiniz gibi, tüm dünyayı etkiliyor. Onun için de böyle bir şey yapıp kazanılan parayı bir, bir yere şey bağışlayabilirler. Onun dışında ıı, daha yeni zaten başka YouTuber'lar da, büyük YouTuber'lar da çekti bunu. Şey olacak, hani biletler oyundan kalkıyor ya, eskiden kutudan bilet çıkabiliyordu. Şu anda biletler çıkamıyor. Şimdi başka bir sistem geliyor oyuna, Pesro Brawl Pass diye. O da bizim biletlerin yanına geçecek. Hani Clash of Clans, Clash Royale oynayanlar bilir. Böyle bir ikinci bir yürüme, ikinci bir yol gibi bir şey vardı Clash of Clans veya Clash Royale'de. Bu da onun gibi bir şey olacak. Şöyle düşünün. Hani kupa yolu ücretsiz ya. Bu Brawl Pass ücretli kupa yolu gibi düşünün. O ücretli bir şekilde ödüller veriyor. Peki bu Brawl Pass'te ne olur? Ee, karakter vermezler. Brawl Pass özel karakter vermezler. Çünkü o zaman oyunun dengesi şaşar yani. O zaman oyunda bir dengesizlik olur. Ama bence Brawl, Brawl Pass'e özel, alanlara özel bir skin getirebilirler. Karakter getirmezler Brawl, Brawl Pass'e özel. Evet, bunun dışında ıı, yeni oyun modları gelebilir. Çünkü bildiğiniz gibi biletli etkinlikler kalkıyor. Biletli etkinlikler kalktığı için, yani bilet olmadığı için biletli etkinlikler de kalkar doğal olarak. Ba- başka ne oyun modu gelebilir? Hmm, zaten bir sürü YouTuber bunun videosunu çekti. Bir sürü etkinlik gelebilir. Onlardan hmm, En güzel olanları yani yorumlara yazabilirsiniz. O etkinlik, yani hangi etkinliklerin gelebileceğini siz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yeni ım, Brawl Talk diyelim, daha güncellemeye var. Brawl Talk iki gün sonra yayınlanıyor, Mayıs'ın dokuzunda. O zaman Mayıs'ın dokuzunda yayınlandığında işte Remodel Pam'i göreceğiz. Onun dışında Brawl Pass'i göreceğiz. Bunun dışında başka karakter falan. Bu arada karakter, evet. Karakter kesin geliyor. Yani her güncellemede olduğu gibi yine karakter gelir. Ama şöyle bir şey var. İnternette bununla ilgili çok haber var. Hani e, iki tane karakter geç, getirecekler diye. İki tane karakter getirirlerse eğer yani çok güzel olabilir. Bir tanesi Ender diye geçiyor. Çünkü bayağıdır Ender savaşı gelmiyor. Bir tanesi Ender, diğeri Gizemli diye falan geçiyor. İnternette hep öyle haberler var. Yani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Ee, iki gün sonra dediğim gibi Brawl Talk yayınlanacak. Brawl Talk yayınlanınca yeni bir haber olursa yine bir video çekerim. Yine size söylerim. Yeni haberlerden arkada kalmanızı istemem. Ben yine yeni bir güncellemede yeni bir haber olursa bu yeni haberleri size söylerim arkadaşlar. O yüzden yani böyleydi, güncelleme böyle olacak. Şu anda yeni bir şey tanıtılmadığı için yeni bir şey söyleyemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Music keeps.